Başkanımız Mehmet Öntürk'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay Sanat ile Ayağa Kalkıyor sloganı ile birbirinden güzel etkinlikleri vatandaşlarla buluşturmaya devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı vatandaşlara moral vermek amacıyla başlattığı Şubat ayı kültür etkinlikleri kapsamında Arsuz'da konser düzenlendi.
Kirpik kapı kara tüyler, ben o afete vuruldum. Gözlerin nakış mübarek, bende kâr değil ibadet. Çok çok sağ olun, harikasınız.
Arsuz Nazım Hikmet Kültür Merkezi Konferans Salonu'nda sahne alan sanatçı Songül Kuru, seslendirdiği 80 ve 90'ların unutulmaz şarkıları ile dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Değer mi sebepsizken ayrılığa? Bir taş koydum ben seninle mutlu.
Hatay'ın sevilen sesi Kuru, hem duygusal hem de pop müzik türündeki birbirinden güzel şarkılarıyla vatandaşlar tarafından beğenilen bir performans sergiledi.
Beni kalbinden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma çıkıp kıs kıs gülenler var ya, kapının önünde diz çöküp ağlayacak. Eder mi, eder mi, beni affeder mi?